Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkli çok kolay bir model yapacağız beraber. Artan ipleri değerlendirmek için ideal bir model. İki renkten ördüm ben bu parçayı. Şimdi yine iki renkten öreceğiz beraber. Model için gerekli olan ilmek miktarı 8 ve 8'in katları artı 6 ilmeğe ihtiyacımız var. Bu model kenar ilmeği istemiyor. Direkt model ilmeklerini hem kenara hem modele kullanıyoruz. 2 model artı 6 ilmek attım. 2 sıra haroşa geçtim. Siz örgünüze haroşa ya da lastik ya da nasıl başlamak istiyorsanız başlangıç kısmını bitirdikten sonra benimle birlikte modele başlayabilirsiniz. Maviyi zemin rengi olarak kullanacağım. Sarıyla ikinci rengini yapacağım. Şimdi hazırsak başlayalım. Yalnız başlamadan önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Zil butonunu aktif hale getirirseniz eğer modellerimi beğeniyorsanız size yeni yayınlanan videolardan bildirim gelir. Beğeni ve yorumları da yaparsanız çok güzel olur. Şimdi bu parçayı ben 100 gramında 250 metre olan orta kalınlıkta bir bebe yünüyle ördüm bu parçadaki örgüyü ve 3,5 numara şiş kullandım. Burada şimdi daha ince bir ip kullanıyorum ve 3 numara şişle öreceğiz. Evet, hazırsak başlayalım. Hemen ikinci rengimizi alıyoruz. İlk rengimize bağlıyoruz. Modeli kurmaya başlayacağız. Oldukça kolay bir model. Herkes rahatlıkla örebilir. Kenar dahil 6 ilmeği sarı ile öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi mavi ipi de alalım o tarafa doğru. Sıradaki ilmeği mavi olarak öreceğiz. Bir tane mavi. Sonra bir tane sarı. Sonra bir tane mavi. Sıradaki 5 ilmeği sarı olarak öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra bir tane mavi, bir tane sarı, bir tane mavi. Kalan 5 ilmeği de sarı olarak örüyoruz.
İlk sıramızı kurduk. İkinci sıramızdayız. Modelimizin ikinci sırası. Kenar ilmeği örmeden alalım ve 5 ilmeği ters olarak sarı ile örelim. Rengi rengine öreceğiz bu modeli. Şimdi maviye geldik. Maviyi de bir tane mavi olarak örelim. Bir tane sarı ördük. Bir tane mavi ördük. 5 tane sarı örüyoruz. Ters sırada rengi rengine ters olarak örüyoruz ilmekleri. Bir mavi ters, bir sarı ters, bir mavi ters, 5 tane sarı ters. 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeğimiz. Böylece ilk iki sırayı örmüş olduk. İşlemi tekrar ediyoruz. Kenar ilmeği artık örmeden alırız. Renk değişimi yok şu anda. 2, 3, 4, 5 tane sarıyı ördük. Yine bu sırada da ilmekleri düz olarak rengi rengine öreceğiz. Bir mavi düz, bir sarı düz, bir mavi düz, 5 sarı düz, 3, 4, 5. Mavi geldi. Mavi ile öreceğiz. Bir mavi düz, bir sarı düz, bir mavi düz ve 5 sarı düz. Üçüncü sırayı da ördük. Örgümüzün arka yönünde dördüncü sıradayız. Yine tüm ilmekleri ters öreceğiz ve rengi rengine öreceğiz. 5 tane sarıyı sarı olarak ördük ters. Bir tane mavi ters. Bir tane sarı ters. Bir tane mavi ters. 5 tane sarı ters. Bir tane mavi ters. Bir tane sarı ters. Bir tane mavi ters. 5 tane sarı ters.
Ve kenar ilmeğimiz. 4 sırayı geride bıraktık. Şimdi modeli kaydıracağız. Kenar ilmeği örmeden alıp bir tane sarı düz örelim. Maviyi aldık. Sıradaki ilmeği mavi olarak örüyoruz. Bir mavi, sonra bir tane sarı, sonra bir tane mavi. Bir sarı, iki sarı, 3 sarı, 4 sarı, 5 sarı. Şimdi bu sarıların ortasındaki 3 ilmeğe mavi, sarı, mavi yapacağız. Sonra buradaki mavi, sarı, mavi ve yandaki birer ilmeği de 5 taneyi sarı olarak öreceğiz. Şuradaki 5 tane sarıyı buraya kaydırdık. Buradaki mavi, sarı, mavi olanları da şu tam 5 sarının ortasındaki ilmekleri yapacağız. Bir tane mavi, bir tane sarı, bir tane mavi ördük. Tam ortadaki 3 ilmek. Sıradaki 5 ilmeği sarı olarak örüyoruz. 3, 4, 5. Buradaki ortadaki sarılardan da birinciyi mavi, ikinciyi sarı, sonrakini mavi olarak ördük ve bu da kenar ilmeğimiz. Modeli kaydırdık. Bu kadar basit. Şimdi ilk sırayı kurduk. Sonraki sırada rengi rengine ters öreceğiz bu sırada. Kenar ilmeği örmeden geçelim. Bir tane mavi ters, bir tane sarı ters, bir tane mavi ters. Sıradaki 5 ilmeği sarı ile kendi rengiyle ters olarak örüyoruz. Sıradaki maviyi ters, mavi ile, sıradaki sarıyı ters, sarıyla, sıradaki maviyi ters, mavi ile, 5 tane sarı ters, bir tane mavi ters, bir tane sarı ters, bir tane mavi ters ve kenardaki ikisini de sarı ters. 6. sırayı da geride bıraktık. Şimdi geldik 7. sıraya. 7. sırayı düz olarak öreceğiz ve rengi rengine öreceğiz. Kenar ilmeği örmeden aldık ve bir tane düz sarı.
Bir tane düz mavi, bir tane düz sarı, bir tane düz mavi. Rengi rengine gördüğümüz gibi düz olarak örüyoruz. 7. sırayı bitirdik. Geldik örgümüzün 8. sırasına ve arka yüzüne yine rengi rengine örüyoruz. Şurayı bir çevirelim. Boşluk oluşmasın diye iplikleri birbiri arasında çeviriyorum. Bir sarı, bir mavi ters olarak 5 sarı ters, bir mavi ters, bir sarı ters, bir mavi ters, bir sarı, iki sarı, 3 sarı, 4 sarı, 5 sarı. Örgüyü elde örmenin avantajını yaşıyorum şu anda. İkili örerken her iki parmağımda kullanabiliyorum. Boynumda örsem sadece bu parmağı kullanacağım. Böyle örünce her iki parmakla da iplik atabiliyorsun. Evet. Şimdi toplam 8 sırayı ördük ve modelimiz 8 sıradan oluşuyor. Sarıyla mavinin duruşu da çok şeker oldu. Oldukça kolay bir model. Herkes çok rahat örebilir. Dilediğiniz her yerde de bu modeli kullanabilirsiniz. İster çocuk örgüleri, ister kadın örgüleri, ister erkek örgüleri, ister atkılarda, berelerde, dilediğiniz her yerde bu modeli kullanabilirsiniz. Bugünkü videoyu burada bitiriyoruz. Modelimiz bitti. Umarım sizin de keyifli öreceğiniz ve severek yapacağınız bir model olmuştur. Bir başka videoda görüşünceye dek abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.